Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi Yayınları'nın çıkarmış olduğu 6. sınıf Define Matematik fasiküllerinden birinci fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa 33'ün çözümlerini inceleyeceğiz. Etkinlik 8 var sayfa 33'te, bakalım bize ne diyor? Asal çarpanlar ile ilgili aşağıdaki gibi bir oyun tasarlanmıştır. Oyuncu başlangıç çizgisindeyken bir sayı söyler ve o sayının çarpanlarının bulunduğu yolları takip ederek çıkışa ulaşır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Oyuncu başlangıç çizgisindeyken 75 sayısını söylerse hangi çıkışa ulaşır diye sormuş. Şimdi 75'in asal çarpanlarını belirlememiz gerekiyor. Bunun için ya çarpan ağacı yöntemini kullanacağız ya da asal çarpan algoritmasını kullanacağız. Daha sık kullanılacak, ilerleyen yıllarda da daha sık kullanılan asal çarpan algoritması olduğu için onu deneyelim. Şimdi 2'ye tam bölünmez. Bu tarafa asal sayılar yazıyorduk. O yüzden deniyoruz asal sayıları. En küçükten başladım. 2 olmadı. 3'e tam bölünür bu sayı. Dolayısıyla 25 olur. 25 2'ye ve 3'e bölünmez. Bir sonraki asal 5'e bölünür 5. 5'e bölünür 1. O zaman 75'in asal çarpanları 3 ve 5'tir diyeceğiz. O zaman 3 ve 5 olan yolları izlemesi lazım. Şimdi buraya 75'i yazdıysak biz 3'ü deneyeceğim. Buradan böyle devam edip bir de 5'e ulaşırsam bakın 3 ve 5 olmuş oluyor. Hocam 5 niye olmadı? 5'i takip edersek buradan bakın 2 ve 7'ye ulaşırız. Ama ben 3 ve 5'i elde etmem lazım. O yollardan gitmem lazım. O halde cevabımız bakın A'nın cevabı birinci çıkış olmalıydı diyebiliriz. Devam edelim. Oyuncu başlangıç çizgisindeyken rakamları farklı en küçük iki basamaklı doğal sayıyı söylerse hangi çıkışa ulaşır diye sormuş. Rakamları farklı en küçük iki basamaklı doğal sayı 10 değil midir? Evet. O zaman biz onun asal çarpanlarını belirleyelim. 2'ye bölünürse 5, 5'e bölünürse 1. O halde 2 ve 5 bunun asal çarpanları. Bakalım 2 ve 5'i nasıl elde ederiz bakın. Buraya 10'u yazdığımız zaman buradan geldik. Onu da kırmızıyla gösterelim bakın. 5 numarayı takip ettim. Güzel. Sonra devam ettim. Bir de 2'ye ulaşırsam 5 ve 2'yi elde etmiş oluyorum. Yani bakın 3. çıkıştan dışarı çıkmış olacak. O zaman buraya da 3. çıkış yazabiliriz. B öncülünü de bu şekilde halletmiş olduk. C'ye bakalım. Oyuncu 4. çıkışa ulaştığına göre Başlangıç çizgisindeyken söylediği en küçük sayı kaçtır demiş. Şimdi bakalım. Şurayı bir temizleyelim önce. Şöyle buraları bir temizleyelim. Şimdi oyuncu dördüncü çıkışa ulaşmış. Yani buraya ulaşmış. Bu yolu nasıl takip eder bakın. Buradan böyle gelir, böyle gelir, böyle gelir, böyle gelir. Başlangıç noktası. O halde 5 ve 7 bu belirlenen sayı için asal çarpanlarmış. Onu bir yazalım. 5 ve 7 asal çarpanlarmış. Yani bu şu demek. Bu sayı hem 5'e hem 7'ye tam bölünebilen bir sayıymış. O halde 5'e ve 7'ye tam bölünebilen en küçük sayıyı soruyor bize. Şimdi o zaman bunlardan ya bir tane alacağım ya da birkaç tane, 2 tane, 3 tane, 5 tane olabilir. Ama en küçüğünü sorduğuna göre bir tane 5, bir tane 7 alayım ki en küçük olsun. Çünkü 2 tane 5, bir tane 7 veya 3 tane 5, bir tane 7 ya da 3 tane 7, 2 tane 5 veya 10 tane 5, 100 tane 7 seçersem daha büyük sayılar elde ederim onları çarptığım zaman. O halde en küçük bir tane 5, bir tane 7 alayım. Yani 35 olsun ki bu da 5 ve 7'ye bölünebilen en küçük sayıdır diyebiliriz. Gelelim bu sayfamızın son sorusuna. Oyuncu ikinci çıkışa ulaştığına göre diyor. Bakın ikinci çıkışa ulaşmış. Başlangıç çizgisindeyken söylediği sayılar aşağıdakilerden hangileri olabilir demiş. Şimdi bakalım bir. İkinci çıkışa bir ulaştıralım önce. Hangi asal çarpanlar varmış ona bir bakalım. Şurayı bir temizleyelim. Şimdi ikinci çıkışa ulaşmış zaten. Buraya gelmek için nasıl bir yol izler bakın. Şöyle bir yol izlemesi lazım. Dolayısıyla 3 ve 11 bizim için bu sayının asal çarpanları olacak. O halde 3 ve 11 asal çarpanı olan sayıları bulacağım. Ama sadece 3 ve 11 olacak. Başka asallar olursa olmaz. Şimdi 15'i inceleyelim. 15'in hemen algoritmasını oluşturalım. 2'ye bölünmez. 3'e bölündü 5. 5'e bölündü 1. Hayır, 15'in asal çarpanları 3 ve 5. 15 olamaz. Eledik. Peki devam edelim. 33'ü inceleyelim. Hemen algoritmasını oluşturalım. 2'ye bölünmez. 3'e bölündü 11. 11'e bölündü 1 bakın. Evet, 3 ve 11 oldu. Dolayısıyla bunu alabiliriz. 45'in algoritmasını yapalım hadi. 2'ye bölünmez çünkü tek bir sayı. 3'e bölündü 15. 3'e bölündü 5. 5'e bölündü 1. 45'in farklı asal çarpanları 3 ve 5. Bana 3 ve 11 lazım. Dolayısıyla bu da elendi. 63'ü inceleyelim. 2'ye bölünmez tek bir sayı. 3'e bölündü 21. 3'e bölündü 7. 7'ye bölündü 1. 63'ün farklı asal çarpanları 3 ve 7. Bana 3 ve 11 lazım. Dolayısıyla 63'te elendi. 75'i inceleyelim.
Algoritmasını oluşturalım. 2'ye bölünmez. 3'e bölündü 25. 5'e bölündü 5. 5'e bölündü 1. O halde 75'in farklı asal çarpanları 3 ve 5. Ama bana 3 ve 11 lazım. Dolayısıyla bu da elendi. Son olarak 99'u inceleyelim. 3'e bölündü 10, 3'e bölündü 33. 3'e bölündü 11. 11'e bölündü 1. 99'un farklı asal çarpanları 3 ve 11 bakın. Bana da zaten o lazımdı. O halde 99'da olabilir diyeceğiz. Evet. Bu sayfanın çözümlerinin de sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.